Avrupa basketbolunun dahi çocuğu, Türk spor tarihinin gururu. Ancak onu özel kılan şey Yunanistan'da bile sevilen bir figür olması. İşte karşınızda Yunanlıların en sevdiği Türk Ergin Ataman. Ergin Ataman yedi Ocak bin dokuz yüz altmış altıda İstanbul'da doğdu. Henüz genç yaşta basketbola olan ilgisi onu Türkiye'nin en başarılı antrenörlerinden biri haline getirdi. Peki başarıları onlar saymakla bitmez. Anadolu Efes'le iki kez EuroLeague şampiyonluğu, Galatasaray ve Beşiktaş ile kazanılan uluslararası kupalar ve Türk basketbolunu Avrupa'nın zirvesine taşıyan bir kariyer.
Atmosphere and uh, amazing season we had.
İnanılmaz bir atmosfere bu seriyi tekrar taşımayı başardık.
We deserve this. Off season we played great.
Harika bir sezon.
We finished the season on the second position.
Sezon boyunca harika oynadık. İkinci bitirdik normal sezonu.
We lost the first game, but we never lost our confidence.
İlk maçı kaybettik. Ama hiçbir zaman özgüvenimizi kaybetmedik.
Always we believe to ourselves, always I believe to this player.
Her zaman kendimize inandık, oyuncularımıza inandık.
And now I want to show off this feat for all our fans, for all Turkish people that are supporting to me, and for all Europe that now this feat is for Final Four, but we will candidate for the EuroLeague title.
Ve bir kez daha bu yumrukları göstermek istiyorum. Bütün e, Türkiye için, bütün Türk vatandaşları için bunu göstermek istiyorum. Bütün Avrupa için EuroLeague şampiyon.
Let's go!
Yunanistan'da Ergin Ataman denince akla ne geliyor? Cesaret, disiplin ve liderlik. Yunan halkı özellikle basketbol kültüründe Ataman'ın başarılarını büyük bir saygıyla takip ediyor. Onun oyun stratejileri, oyuncularını motive etme şekli ve sahadaki duruşu Yunan basınında sık sık övgüyle anılıyor. Yunan spor medyası onu tartışmasız bir lider ve modern Avrupa basketbolunun dehası olarak tanımlıyor. Peki Yunanlılar onu neden seviyor? Aslında cevap oldukça basit. Ergin Ataman sporun yalnızca bir oyun olmadığını, aynı zamanda bir kültür, bir bağ olduğunu herkese gösteriyor. Sahada sert ve kararlı bir rakip ancak saha dışında samimi ve dostane bir lider. Ergin Ataman'ın başarısının sırrı taktik zekası kadar liderlik yeteneklerinde yatıyor. Onun antrenörlük tarzı yalnızca oyuncularını değil, rakiplerini de etkiliyor. Oyuncularını nasıl motive ettiği, onların potansiyelini nasıl ortaya çıkardığı herkesin hayranlıkla izlediği bir süreç. Yunanistan'da bu tarz, Türk basketbolunda liderliğin tanımı olarak adlandırılıyor. Basketbol her zaman bir köprü olmuştur. Türk ve Yunan halkı yıllardır bu sporda rekabet ediyor ama aynı zamanda dostluk ve saygıyı da paylaşıyor. Ergin Ataman bu bağın en güzel sembollerinden biri. Onun maçları her iki tarafta da büyük bir heyecan ve saygı yaratıyor. Yunanistan'da Ergin Ataman'la ilgili ilginç anılar da çok. Özellikle saha kenarındaki enerjik ve zaman zaman sinirli tavırları Yunan seyirciler arasında bir fenomen haline geldi. Hatta bazı Yunan taraftarlar onun sinirlenme anlarını taklit eden videolar bile paylaşıyor. Ergin Ataman sadece bir antrenör değil, bir lider, bir idol ve iki milletin paylaştığı bir figür. Türkler için bir gurur kaynağı, Yunanlılar için hayranlık duyulan bir isim. Sporun birleştirici gücünü hatırlatan bu hikaye bize aslında hepimizin aynı oyunun bir parçası olduğunu gösteriyor. Peki sizce Yunanlılar Ergin Ataman'ı neden bu kadar seviyor? Yorumlarda bizimle paylaşın.